Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Ya bu ara yeğenlerimize hediye falan bakıyoruz ama gerçekten kafamıza göre bir şey de bulamadık.
Evet, mesela işte bu Legolara falan baktık. İşte Kolezyum gibi, Eyfel Kulesi gibi yerlerin Legoları var ama aşırı pahalılar ve pek içimize de sinmedi.
Evet, biz de dedik ki biraz böyle gaza geldik. Dedik <laughs> acaba kendimiz bir Lego üretebilir miyiz?
Evet, ama neyin Legosunu tasarlayacağız ya da nerenin Legosunu tasarlayacağız hiç karar veremedik.
Bu yüzden diyoruz ki bir story çekelim, Instagram hesabımızdan takipçilerimize soralım. Hadi aç kamerayı.
Tamam. Merhabalar, size bir sorumuz var. Bir Lego tasarlayacak olsaydınız neyin veya nerenin Legosunu tasarlardınız?
Lütfen bizimle fikirlerinizi paylaşın.
Bekliyoruz.
Evet, attığımız story'nin zamanı doldu ve cevaplar da gelmiş oldu. Buna göre gelen cevapların yaklaşık 3'te 1'ini Kubbetü's-Sahra, Mescid-i Aksa ve Kudüs oluşturuyormuş.
Bu cevapların hepsi farklı gibi görünebilir ama aslında akla gelen yer şurası.
Biz de bu yüzden Kubbetüs Sahra'nın tasarımını yapacağız ama bunun için önce birazcık incelememiz gerekiyor. Hadi bize kolay gelsin.
İnternette herhalde milyonuncu fotoğrafa geldik ve Enes hala bakmaya devam ediyor. Telefonuna onlarca not aldı. Ne yaptığının farkındadır diye düşünüyorum.
<laughs> İnşallah. Neyse ya, bu kadar baktım yeter, artık kendi bilgisayarıma geçip tasarıma başlayabilirim diye düşünüyorum. Tasarımda ilk katı bitirdim ama tasarıma devam etmeden önce birkaç tane deneme baskısı almak istiyorum. Çünkü Lego gibi blok yapılarında en önemli şey parçaların bir araya gelebilmesi. Yani pinler olacak, delikler olacak ve bunlar birbirlerine o kadar doğru girecekler ki mesela çok sıkı olursa pinler kırılabilir, çok gevşek olursa bu sefer dengesizlikler meydana gelebilir. Bu yüzden birkaç tane deneme parçası hazırladım. Bunları baskıya vereceğim. Bunun sonucuna göre de ayarlarımı ayarlamış olacağım.
Evet, böyle birçok parça bastık ve sonunda doğru ölçüyü bulduk. Yani artık Enes tasarımı tamamlayabilir.
Tabii ki. Evet, tasarım bitti gibi ama sana bir şey sormam lazım. Böyle hep gördüğümüz o Kubbetüs Sahra'nın yanında bir yapı daha var. Onu da yapmak gerekiyor mu sence?
Yani bence çok zorlamayacaksa yaparsan daha güzel olur ya.
O zaman bana biraz daha zaman vermen lazım.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Evet, tasarım bitti galiba.
Evet. Şimdi karar vermemiz gereken şeyler var. Şimdi gördüğünüz gibi kubbemiz altın sarısı. Yani biz de basacakken bunun filamentini buluruz. O kolay gibi.
Hı hı.
Böyle ilk kat zemin bölümde böyle kırık beyaz, krem rengi gibi ama beyaz bassak da olur diye düşünüyorum.
Yani bence krem bulursak daha güzel olur ya. Umarım krem bulabiliriz.
Yani uygun bir filament bulursak niye olmasın? Karar vermemiz gereken en önemli yer orta kısım. Mavi var, turkuaz var, lacivert var, aralarda yeşiller <laughs> falan bile var.
Evet.
Hangi renk olmalı? Çünkü bir renk basacağız.
Orta kısmı.
Yani ağırlıklı aslında mavi ya da turkuaz ama bilmiyorum.
Birini seçeceğiz yani. Sen şöyle uzaktan gözünü kıs bak, orayı genel olarak mavi mi görüyorsun, turkuaz mı görüyorsun?
Bakalım. Yok ya, o zaman bence mavi olsun.
Tamam.
Daha ağırlıklı gibi.
O zaman 3 tane filamentin siparişini vermemiz gerekiyor.
Tamam.
Hadi toplantı bitti, gidebilirsin.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Evet, filamentlerimiz de geldi. Artık ürünümüzü tamamen basabiliriz.
Bu makineyi aldığımız günden beri ufak tefek sorunlarla karşılaşıyorduk. Kendimiz çözüyorduk aşağı yukarı ama bu sefer galiba çözemeyeceğimiz bir sorunla karşı karşıyayız. Teknik servisi aradık. Hotend'in değişmesi gerektiğini söylediler. Şimdi bir süre hotend'in gelmesini bekleyeceğiz. Sonra teknik servise götüreceğiz makineyi. Değişmesini bekleyeceğiz. İnşallah kazasız belasız hayırlısıyla ve en yakın zamanda bu sorun çözülür diyorum. Biraz moralimiz bozuldu ama inşallah sonu güzel olacak.
Evet, 9 günün ardından sonunda makinemiz evine dönüyor. Düzelmiş.
Biraz para sıkışmış.
Hadi ya, yapma be. <laughs> Evet, parçalarımız hazır ve buradalar. Şimdi bu parçaları bir araya getireceğiz. Ve ekstra olarak da şöyle bir bilgilendirici kağıdımız var. Burada Kubbetü's Sahra'yı inşa ederken size yardım edecek yönergeler yer alıyor. Aynı zamanda arkasında da yine Kubbetü's Sahra ile ilgili bilgilendirici bir metin var. Yani mini Kubbetü's Sahra'yı inşa ederken aynı zamanda bu metin sayesinde de oralar hakkında bilgi edinebileceğiz. İlk olarak 8 tane küçük üçgen beyaz parçayla başlayacağız ve bunları merkezde bir araya getireceğiz ve bir kaya gibi duracaklar. Kaya diyorum çünkü Kubbetü's Sahra da zaten bir kayanın üzerine inşa edilmiş. Yani Kubbetü's Sahra'nın içine girdiğinizde merkezde orada duran kayayı görebiliyorsunuz. Bu ve bunun gibi bilgilere işte bilgilendirme kağıdımızda yer verdik. Merkezden sonra kapı ve duvarlarla devam ediyoruz. 4 tane kapımız var. Bu kapıların bir tanesi biraz daha geniş. Zaten zeminde de daha uzun olan dikdörtgeni göreceksiniz. Daha geniş olan kapıyı buraya yerleştiriyoruz. Diğer 3 kapıyı da yine zemindeki dikdörtgen çıkıntıların olduğu bölüme yerleştireceğiz. Ve aralardaki boşluklara da beyaz duvarlar gelecek ve ilk katımız hazır olmuş olacak. Şimdi de mavi parçalara geçiyoruz. Yine önce merkezden başlayacağız. Merkeze koyacağımız mavi parçalar 45 derecelik eğimli olanlar. Bunu merkeze koyduktan sonra kapı ve duvarların tamamlayıcı parçalarını koyacağız. Yine geniş olan kapının üzerine geniş olan tarafı koyacağız. Şimdi de sıra geldi en büyük parçaları yerleştirmeye. Bu parçaların hepsi birbiriyle aynı. Bu yüzden istediğiniz sırayla yerleştirebilirsiniz. Tabii yerleştirdikten sonra bu parçaların tam olarak oturduğundan emin olun. Çünkü yapının devamı için bu kısım önemli. Şimdi de merkezdeki son mavi parçalarımızı yerleştireceğiz. Burada 8 tane mavi parça var.
Ve ikiye ayrılıyorlar. Sırt kısımları, yani dış kısımları daha yuvarlak olanlar ve çıkıntılı olanlar. Burada dikkat etmemiz gereken ise burada zeminde bir üçgen çıkıntı göreceksiniz ve buranın üst kısmına yuvarlak tarafı olan mavi parça gelecek. Sonrasında çıkıntılı parça, yuvarlak parça, çıkıntılı parça diye sırayla dizeceğiz. Ve sıra geldi altın kubbeye. Burada ilk olarak iki pinli parçalarla başlayacağız ve bu parçalar da yine ikiye ayrılıyor. Düz olanları ve biraz çıkıntılı olanları. Az önce koyduğumuz çıkıntılı mavi parçaların üzerine çıkıntılı taraflar denk gelecek şekilde sırayla dizeceğiz. Şimdi de tek pinli olan parçalarla devam ediyoruz. Bunların hepsi birbiriyle aynı. Ve şimdi de sıra geldi en üstteki parçayı takmaya. Yalnız bu parçayı takmadan önce alttaki parçaların tam olarak yerine oturduğundan emin olun. Yoksa üstteki parçayı takmak biraz zor olabilir. Şöyle elinizle hafifçe bastırabilirsiniz. Evet, Kubbetü's Sahra'mızın ana yapısı tamamlandı. Şimdi yanındaki hemen bitişindeki küçük yapıyı yapmaya başlayacağız. Bu yapı toplam 5 parçadan oluşuyor ve gerçekten yapımı çok kolay. Bu yapıda da yine ilk olarak beyaz zemin parçasıyla başlıyoruz. Göreceksiniz böyle üçgen bir girinti var. Bu küçük yapıdaki üçgen girintiyi ana yapımızdaki üçgen çıkıntıyla bir araya getireceğiz ve zeminlerinden birleşmiş, yan yana bitişik durmuş olacaklar. Daha sonra beyaz zeminin üzerine küçük beyaz dikdörtgen parçamızı yerleştireceğiz. Onun üzerine ise böyle pencereli gibi duran biraz daha kalın mavi bir parçamız var. Bunu koyacağız. Sonrasında biraz daha ince böyle çatıya benzeyen bir mavi parçamız var. Bunu ekliyoruz üzerine ve en son küçük yapımızı tamamlayacak üst noktası küçük mavi kubbemizi ekliyoruz. Ayrıca tüm bu parçaların yanında kolay kaybolabileceğinden ya da çok zorlandığında kırılabileceğinden korktuğumuz parçaları da yedek olarak ekliyoruz.
Evet, mini Kubbetü's Sahra'mız tamamlandı.
Evet.
Biz bu sürecin başından sonuna kadar çok heyecanlıydık. Umarız videomuzu ve ürünümüzü beğenmişsinizdir.
Evet, ürünümüzü beğendiyseniz videomuzun açıklamalarındaki bilgilerden ya da Instagram'dan bize mesaj atarak ürünümüze ulaşabilirsiniz.
Evet, o zaman daha fazla vakit almadan ne diyelim?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.